İnsan duygularını, insanın acılarını, insanın hislerini anlatması açısından çok önemli bir tabloyu beraber okuyalım sevgili dostlar. Tablo bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında yapılır. Ressamı August Friedrich Albert Schenk. Tabloda bir annelik duygusu vardır. Ana kuzusu diye bir deyim vardır ya bizde. Evet, anne koyun, anne koyunun ayaklarının altında ağzından beyaz karlara, bembeyaz karların üzerine kırmızı, kıpkırmızı kanların aktığı bir tablo. Etrafta ise kargalar var. Kargalar vahşeti, kargalar ee, acımasızlığı sembolize ediyor. Aralı aralı durmuşlar. Bir daire şeklinde tam ortalarına da anne koyunu almışlar. Anne koyun korkuyor ama korkusunu göstermiyor. Dimdik bir duruşu var ve gökyüzüne bakıyor. Gökyüzünden ilahi bir yardım bekliyor. Ben yavrumu sizlere yedirtmem. Ben kuzumu size yem etmem duruşunu bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında August Friedrich Albert Schenk sanatın diliyle bizlere gösteriyor. Koyu bir renk seçilmesi, kargaların hem gökyüzünden hem sağda hem solda hemen hemen her tarafta, her tarafta anne koyunu ve kuzuyu sarması ve çaresizlik, çaresizliğin içindeki acı ve acının tam ortasındaki cesaret ve inanç. Hepsi bir arada bir tabloda. Tablonun ismi Istırap.